Selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, geçen vlogda sesim çok duyulmuyordu diye kendime mikrofon aldım arkadaşlar. Artık böyleyiz kamera karşısında. Ee, bugün şimdi birazdan dışarı çıkacağım. Kızlarla birlikte, Ceren ve Ecem'le birlikte. Ceren'i zaten tanıyorsunuz artık. Bir telefonun ekranını değiştirmek istiyorum. Ekran koruyucu, onu halledeceğim. Sonra Ecem'le buluşup metroya binip Ceren'e geçeceğiz. Öyle. Hazırsanız çıkabiliriz. <laughs> Bu arada evet yani sabitleyecek başka yer bulamadım ekranı, kamerayı. Hiç yok. Bir de iPad'den çektiğim için dediğim gibi evdeyken. Geçen vlog öyle yapmıştık. O yüzden sabitleyecek hiçbir yerim yok kocaman şeyi. Bu açıdayız o yüzden. Metromol'e gideceğiz bu arada. Söylemiş miydim bilmiyorum. Şimdi telefona geçtim. Ne kadar fark ediyor kamera şeyi, neyse. Ekranımı bir çıkarıp bakmak istiyorum. Çünkü bir yıldır falan çıkarmadım. E, bakalım temiz bir ekran mı? Hiçbir şey fark etmedi. Şimdi üstümü falan giydim. Çantamı da takıyorum. Bakın. Çok tatlı. Bir dağınık gözüküyorum. Anlamadım. Evet. Çıkıyoruz.
Tut. <laughs> Kediyi mi tutayım kanka, ne yapayım? Kanka influencerlığım beni çok korkutuyor.
Ecem'i getirdim sizin için.
Ben bir ilk
Her videoya yeni birini getiriyorum. Nasılsın Ecem?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Ve YouTube arkadaşlarım nasıl? Aboneler.
Şimdi metroya bineceğiz.
Nereye kaydı bilmiyorum.
Ne yapacağım?
Çeksin sanmıştım.
Evet arkadaşlar, yeni mahalledeymişiz. Ee, Devlet Mahallesi'ne geçecek kaç durak kaldı yani?
Daha çok var.
Çok durak var.
Olsun. Ben, ben hastayım ya, sesim kötü çıkıyor.
Ben zaten kısık konuştuğum için metroda şey bunu açtım. Burnum parlıyor şey süpürmeme rağmen.
Benim highlighter'ım bulaşmış olabilir.
Olabilir gerçekten. Buranın da tren gibi oluşu, açık hava bir garip yani. İnternet falan çekiyor, çok enteresan.
Evet.
yirmi yıldır Ankara, Ankara'yla tanışıyoruz. İlk defa gideceğiz bu arada. Ya ben daha önce gittim sanırım bir kere de. Metro ile ilk defa gideceğim.
Metro mu?
Metromol'e gidiyoruz.
Ben oraya ben de ilk defa gideceğim. Ankara'da çok fazla A V M olduğu için hepsine gidemiyoruz yani.
Ankara zaten sadece A V M'ye gidebiliyorsun.
Hayır ya, Ankara'da çok fazla yapılacak şey var bu arada.
Ya var da yani A V M geziyorsun. Hala buradayız arkadaşlar. İneceğiz, bir durak kaldı. Evet arkadaşlar. Ceren'i özlemiş miydin?
Merhaba, merhaba. Yine ben.
Sen özlemiş miydin?
Ben çok özledim. Ve benim e, artık bir ünlü olduğunu kabul ettik.
Gerçekten.
Bana so- yolda soruyorlar, sen Yaren ablanın videosundaki kız mısın? <laughs>
Evet biz e, Powerpuff Girls olarak buluştuk. A V M'ye gidiyoruz.
Kanka kendimi o kadar şu kamera açıldığında kasıyorum ki anlatamam yani. Ben
Direkt arkadaşlar haberiniz olsun.
Evet biz e, geldik, şimdi bir mağazaya gidiyoruz. Ceren bizi yönlendiriyor.
Ben rehberim. Tur rehberim.
Ceren biliyor musunuz dün gelip burayı gezmiş bizi gezdirmek için.
Evet.
Müthiş bir insan.
Ee, her şey...
sen de
Oğlum çok...
ama benim çok büyük.
Bakabilir miyim? Ben de denemek istiyorum.
Ben de leopar kadını. Hiç benlik olmayan bir şey.
Ben de bunu deneyeceğim.
Ben asla leopar kadını değilim.
Bu da güzel oldu. Bir, bir tık
Ama leopar...
Bu, ben bu.
Sen o.
<laughs> Ben bu.
Abla sen kralsın ya.
bana leopar mı bu mu?
Leopar daha çok senmiş gibi hissettirmişti.
Evet, leopar daha çok sen gibi hissetmişim bana.
Bilemedim.
Ben şimdi ben, çok ben e,
Alayım mı?
Ne? Evet.
konuşabilirsem bir şeyler anlatacağım. Ben şapka alırsam neyle takacağım abi? Benim kombinimde, benim önce kombinimi düşünmem
Böyle tak.
Canım şunu çıkaracaksın
lazım benim.
Ama ha- harbi bunu neyle kombinleyeceğim ben?
olur. Aşkım kot ve tişört değildik, yazın takarsın.
Bu her boklu olur. Ama şu mu bu? Ağlayacağım.
Öpücük attım valla takipçilerin abone olanına. Tam lazım. Biz bir kere
Böyle bir şey var burada. Ama oynayamıyoruz bozuk. Umarım bozuktur yani. Refaktöre geldik. Çanta çarmlarından var mı diye bakacağız.
Abi şöyle gözlükler çok hoşuma gitmeye başladı.
Şu çantaya bakmaya geldik Ceren. Müthiş bir ürün.
Harbi bu arada güzel. Bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzel.
Böyle bir şey takabilecek bir insan olsam alırım.
Çok güzel.
Bütün bitirdi, her şeyini bitirdi ya.
Rezil rüsva oldu şu an.
Kanka her açtığında ben dedikoduyu durduruyorum ama.
Bir şey olmaz.
Ha, dedikoduya devam edeceksin aşkım. Onlar da dinleyecekler.
Kanka herkese her bilgiyi paylaşıp.
Nerede anlayacaklar?
Onlar nereden anlayacaklar onlardan bahsediyor. Ne yapayım?
Şimdi Ne diyorsunuz?
Ben sizle gireceğim için buna. Okey.
Şunlara girelim dedik üçlü. Hangisini alsak karar veremedik ama bir dakika göstereceğim.
Yani elindekinden zaten şundan bir tane kalmış kanka.
Onu evet bırakmadım o yüzden. Hangisine girelim?
Nasıl bir tane var burada da var.
Şuradan vanilyalıyı istiyorum. Buradan da çilek ya da ahududu fark etmiyor.
Hı. Benim bir şey kalmadı.
Hangisi seçin? Şunlar mı şunlar mı?
Bunlara sizle giriyorum.
Ya bunlar ya hiç.
Bence buna girelim.
Buna girmem.
Bu hem best friend hem best friend gloss olsun.
Buna girmek istiyorum. Tamam.
Değil mi?
Sen çok bizim best friend şeylerimize uymasan da.
Ya bakın şu kolye.
Evet evet. Nerede benim kolyem? Nerede lan?
Aynısı bende de var.
Bulamadım.
Takmadım diye olay oluyor. Saçmalık.
Ceyran'ıma hangisi isterse. Arka kamerayı yapayım.
Star'a gidiyoruz. Çünkü birikmiş dedikodularımız var.
Yemin ederim gerçekten. Ben çantamı kenarına koymuştum.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi şu aldığımız üçlü gloss setini açacağız.
Biraz da seni.
Seni unutmaya kıyamadıysam. Tane ya bu cherry, strawberry, raspberry var. Cherry'yi Ecem alıyormuş. Cherry'yi al, al kardeşim.
İnşallah mikrofon seslenmiyor inşallah.
Ee, raspberry'yi şeye diyorum.
Kanka bunu böyle. Böyle.
Evet, rolon yazıyor ya.
Hiç böyle olduğunu düşünmüyorum. Ben de böyle.
Ve strawberry de kendim al. Küçücük bu arada. İnanılmaz küçük.
Çok oil oil bu arada.
Yakana tak.
Ama çok güzel patlamayacağım.
Aa. Ben de öyle yapacağım denemek için.
Ne yapacağız?
Güzel bu arada. H and M'den alabilirsiniz. Reklam değil.
Arkadaşlarımızla girip. Arkadaşlarımızla girip.
Best friend gloss'umuz olsun diye yaptık yani.
Yani Yaren genelde best friend şeylerimize çok saygı duymasa da.
Anyway, e, kapatıyorum o mikrofonu. <laughs> Öyle. Şimdi e, berry hibiscus içiyoruz. Spanish latte yokmuş arkadaşlar. Metro Mall, Starbucks. Spanish latte nasıl olmaz? Şu an kınıyorum. Öyle.
Ve yine şu kombinle şu
Ben attım bildim. Değil mi ama? Metronun altından geçecektik bu tarafa doğru gitmek için.
Biz e, kalktık gidiyoruz ya.
Ben de dedim ki dıştan biraz Eryaman'ı görün. Biz gidiyoruz.
Yani bir
Dönüyoruz.
Arkadaşlar merhaba.
Onlar yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gidecek daha yayan.
E, biz daha on dokuz durak gideceğiz Kızılay'a.
Yayan.
Anksiyetem. Evet arkadaşlar, burası Eryaman Stadımız. bin dokuz yüz on Ankara Gücü Stadyumu. Buraya maça geldiğimizde de çekersin vlog artık.
Tamam.
Maça gelelim.
Evet, maça çağıracağım sizi. Kaan Fenerli bu arada. Kaan dört arkadaşıyla Fenerbahçe maçına gelmiş. Üç kişi.
Yanıma gelin.
Yanında gelin diyorsun. Gelirim.
Ya çıktı mı çıktı mı?
Çıktı kanka.
Gel gel.
Kanka outfit check yapmayacağız mı?
Emin misin?
E, gözükmeyiz ki yan tutsak.
Ya olsun ya. Yan tutmak zorundayım. Öyle çekiyorum.
Çok yukarıda yere.
Yan çekemiyor mu?
Yan çekmek zorundayız.
E, tamam yan çekelim diyorum.
Yan çekiyoruz.
Tam yan işte.
Ay aman düz çekelim diyorum.
O zaman olmuyor.
Çekemiyoruz. YouTube'a atıyorsun ya. O Reels çekmiş oluyorsun o zaman.
Ben gerçekten embesil gibi oldum.
Koptu mu?
Ayağımızı kaldırırsak da görünmüyor ki.
Bakın buradan stat gözüküyor. Ankaragücü Stadı. Ama içeri giremiyoruz sanırım.
İşte sana bahsettiğim yerler burası Jessica.
Stadyumuna geldik.
Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya. <laughs>
Dikkat etmemiz lazım. Değil mi yani? Metro gelince ayakları kalkıyoruz. Yaren'in abonelerine.
Evet.
İlerideki manitasını konuşuyoruz. Sahip olmak çok zor diyecektim. Alo.
Otobüs bekliyoruz. İndik metrodan.
Ha. Evet. Yine buraya story atacağım diye main hesabımı atmışım. Yani baktım kimse görmemiş.
Evet aşkolar, eve geldim. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim tek tek. Öncelikle e, H and M'den şu üçlü gloss'a girdik demiştim. Bana bu düştü. Strawberry. Çok güzel. Rolonlu bu arada. Müthiş bir ürün. Daha sonra Gratis'e geçiyorum. İki tane karamel. Melis karamel. Bunları kızlara aldım. Yasemin'le Şeyda'ya. Onlar çok istiyorlardı. Ben de bulmuşken aldım. Aynen şurada yazıyormuş. Ee, kahverengi göz kalemi. Artık buradan böyle açma, kapak içeride kaldı ama yani yapacak bir şey yok. Alınmıyor da. Biraz dağıttım. Size şöyle göstereyim rengini. Daha sonra e, şu törpüye bakalım. E, bu da böyle küçük küçük bir, çok güzel ya. Yani rengi çok güzel. Aldım. Çantama da atarım. Ben cam törpü kullanıyorum çünkü. Sonra şu. Çok merak ettiğim o fırça. Süngerle dağıtıyorum ya ben. Buna dağıtacağım. Ay çok yumuşak.
Çok güzel. Naişte'yi çok beğeniyorum. Ben yüz otuz altıyı çok uzun süredir kullanıyorum zaten. Bunu deneyeceğim de. Göz altında belki de bir şey olabilir ama yok yine. Neyse denerim bunu. Şimdi e, gratis bitti. Defacto'dan iki tane şey aldım. Defacto'ya girme amacım buydu. Çanta charm'ı. Yani çok beğenmiştim bunu. Belki şu ipleri çıkarırım. Bunu nasıl çıkaracağım anlamadım da bunu da. Bir şekilde hallederim. Ben pece-, <laughs> beceremem pek. Böyle. Çok tatlı değil mi? Bakın. Aşırı tatlı durdu. Bir tane ayakkabı süsü. Şuradan şöyle takıyorsunuz. Bağcıklara. Bu kadar. Başka bir şey almadım.
Biz de Kasım'da falan gittik sanki.
Hı. Evet arkadaşlar. Herkes e, takım elbise giymiş. Esra crop giydiği için içeri giremedik biz. Utandık. E, Şeyda'yı bekliyoruz.
Şimdi yurda gidip üstümü değiştireceğim.
Anyway, <laughs> umarım alırlar. Ben gömlek giydim. O kadar. Ciddi.
Aslında ben de gömlek.
Esra ama içi crop. Çok salak bir açı ya. Bir dakika. Şöyle tutayım. Hı. Hiçbir fark yok. <laughs>
Öyle yapıyorsun bütün. Merhaba. Okulumuzda malzeme günlerine geldik. Kim geliyor biz de bilmiyoruz ama geldik. Ee, biz de sizinle beraber öğreneceğiz. Bugün <laughs> neler yaşanacak. Akşam altıya kadar buradayız.
Altıya kadar mı?
altıya kadar sürüyor diye gördüm ama biz büyük ihtimal üçte bitiririz, kapatır. Yok, üçe kadar sürüyor. üç üç. O zaman biz on ikide kapatırız.
Üçtür ya. Altıya kadar da durmayız çünkü.
<laughs> altıya kadar duramayız. Ee, ders var ama derse tabii ki gelmedik. Tek Yaren'i görmeye geliyorum.
Bu e, bir mihenk taşı olacak. Bir malzeme mühendisi olarak.
Ne olacak?
Mihenk taşı. <laughs> Öğreniriz kan. Ee, bugün göreceğiz bizim alanımızdaki insanlar neler yapıyor. Bunu öğreneceğiz. Çok resmi konuşuyorum.
Biz ne yapıyoruz?
<laughs> Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Bakalım ne yapacağız. İnşallah. Diğer, biz Yaren'le beraber uyuduk.
Şeyler de bir gelemedi. Arkadaşlar biliyor musunuz?
<laughs> Bugün soru cevap videosu. Yapalım mı soru cevap?
kırk abonem var.
<laughs> on beş soru benden. En yakın arkadaşın kim?
Biz Esra'yla <laughs> Biz Esra'yla tanıştıktan iki hafta sonra ya tanımıyoruz birbirimizi.
Esra seviyor musun?
Dağ başına kampa gittik biliyor musunuz? <laughs> Çadır arkadaşı olduk.
Cebimde çakı vardı falan.
Öyle.
Güvenemedim Yaren'e. Ne? Yaren şişme yatak getirdi yani.
Çok ikonikti.
Bütün kamp onu şişirmeye çalıştık.
Bir tek ben getirmişim.
otuz kişi. Çok soğuktu. Gece o indi. Ve biz direkt yerde yattık.
O kadar bir de hayatımda hiç o kadar üşümedim ve üşüyeceğimi sanmıyorum yani. Az. Anı oldu, hatıra.
Gerçekten böbreğimi kaybedeceğim diye düşündüm o gün. Yokmuş gibi yaptım.
Ben duyulmuyorum bu arada.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Malzeme günlerine geldik. İki gün boyunca buradayız. Bakın kartlarımız var.
Esra da var. <laughs> Öyle.
Çok heyecanlıyım.
Şimdi sunum bekliyorum.
Evet, etkinliğe katıldık sonunda.
Gerçekten sonunda.
Bölümün olunca katılalım dedik.
Derse girmeyeceğiz yarın. Sırf bunun için.
Evet. Normalde de girmiyorduk.
Esra yarın kimyaya giremeyiz.
Evet.
Çünkü tüm oturumlara imza atmamız gerekiyormuş sertifika almak için.
Sertifika alacağız.
Damn. Gerçekten.
Hmm, Cansu gelsin de ikna etsin.
Öyle.
Böyle. Beklemede kalın.
Sonucu elde edeceğinizi görmeniz için e, bunu, bunu.
Bu yap, böyle yapılması bizim tutkal gibi bir şey yani.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk e, oturum bitti. Biz yemek yemeye gideceğiz Şeda'yla. Şeda şu an gösteremiyorum. Elini yıkıyor. <laughs> Öyle yemeğe gideceğiz. Sonra ikinciye gireceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Öğle arasına geldik. Çok acıktık. Evet, cidden çok acıktık. Umarım yetişir. Bir buçukta tekrar başlayacak çünkü.
Tamam. Şimdi dördüncü oturuma giriş yaptık. Ee, Er ve alüminyum.
Ne anlatacağız? Bana önce metin vermen lazım ben konuşurken.
Geldik, yerimizdeyiz.
İmza attınız değil mi dördüncü oturuma, üçüncü oturuma?
Evet. Konuşuyordu. Çok tatlıydı ya. Anksiyetesi vardı onun.
Kameramın kirine bak. Bir garip durmuyor muyuz? Buğulu. Neyse son oturum.
Başka ne atmış? Ha, bunu atmış.
Son oturum.
Bu kendi abla bak ne güzel kendi çekip atmış ben de.
Son oturum. Gideceğiz. Yarın devam edeceğiz.
Bak burada toplu fotoğrafı da atmış.
Yarın sabah dokuzda <laughs> tekrar geleceğiz.
Ben toplu fotoğrafı çıkmadım.
Aynen. Üf.
Kadınla gidip çekinmiş.
Neyse. Aynen. Şuna bak.
İnanmıyorum. I can't believe it.
Neyimiz bunlarımız? <laughs> Evet arkadaşlar.
Şey bir şey dersin.
Birinci günü tamamladık.
Şimdi başka bir...
Hayal topluluğunun etkinliğine gidiyoruz.
Durdular. Tamam. Hı, evet.
Ee, onun da son bir saat falan kaldı.
Orayı kaçırdık. Oraya ünlüler geliyordu.
Evet.
<laughs> Biz kariyer şeyine geldik. Yarın yine geleceğiz.
Yasemin diyor ki hiç o kadar incelemedim.
<laughs> Bakın bize hediye paketi verdiler. Evet, hello, ben eve geldim. Aslında bayağı da oldu geleli ama yani çekmedim bir şey. Yani bugün de çok fazla bir şey çekemedim zaten çünkü hani konferanslar yani konuşuyorlardı, onlar yani çeksem bir anlam olmazdı. Öyle. Şimdi size şu Yves Rocher'in verdiği şeyi göstereceğim. Belki merak eden olur. Ben derdim çünkü <laughs> eğer öyle bir şey olsaydı. Şimdi ilk olarak bir tane nem maskesi çıkıyor. Böyle. Bir tane nem maskesi. Aa, bir tane şu şeylerin testerından, şu şampuanlarının testerından var. Bir tane e, böyle bir parfümün testerı var.
Bir tane e, temizleme jeli bundan. Ve sonra bir tane kağıt, bir tane böyle e, fondöten şey var. Bu kadar. Teşekkür ederiz Yves Rocher. E, bu kadar yani. Başka bir şey vermediler. Yarın da yine konferans var. Ee, yarın da yine konferans var. Yine ona gideceğiz. Yani derse giremeyeceğiz. Ona bir tık canım sıkıldı çünkü hani önemli girmem gereken derslerden de. Fakat olsun, hani yapacak bir şey yok. Devamsızlık hakkımız var. Öyle. Yarın yine okuldayız mecbur. Bugün bu kadardı. Yani başka bir şey yapacak olursam çekerim.